Merhaba dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız biz de iyiyiz. İyi miyiz?
İyiyiz, çok iyiyiz.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Selen Takunyacı yanımızda. Selen şimdi bize kendini tanıtacak öncelikle. Daha sonra konuşmamıza devam edeceğiz.
Merhaba, ben Selen. 21 yaşındayım. University of Connecticut'da Endüstri Mühendisliği okuyorum. Aynı zamanda orada tenis bursuyla okuyorum. Bu sene 3. yılım.
Öncelikle orayı kazandığın için seni tebrik ediyorum. Gayet çok iyi bir üniversiteyi kazandın ve çok başarılı bir şekilde kazandın açıkçası.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Öncelikle oraya nasıl girdik? Ne yaptık? Ne ettik? Bunları öğrenmek istiyorum senden. Olayın matematiğine daha sonra gireceğiz. Matematikle ilgili ne yaptık, ne ettik onlara ayrı gireceğiz.
O zaman öncelikle genel anlatıyorum.
Ama evet.
Öncelikle SAT sınavlarına hazırlandık. Buradaki Erkan hocamla ve diğer hocalarımızla beraber. SAT için en önemli iki konu İngilizce ve matematikti. Matematik konusunda da Erkan Hoca bana çok yardım etti. Tekrar teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
O SAT'leri verdikten sonra ben mühendislik istediğim için aynı zamanda ekstra konular da gerekiyordu. Fizik, kimya gibi. Bunları da verdikten sonra okullarla yazışmaya başladım. Benim ayrıcalığım, ben milli takımda oynadığım için spor bursuyla gittim. Ve bu yüzden ben ilk koçlarla konuşmaya başladım. Koçlarla konuşup onlardan teklif aldıktan sonra okullara başvurdum ve onlar açıkçası birazcık aracı oldular. Koçlardan onay aldıktan sonra, okuldan da onay aldıktan sonra ekstra bir kağıt yazmam gerekti. Bu okula neden gitmek istiyorum? Ondan sonrasında da kabul sürecini bekledik hep beraber. <laughs>
Yani, o süreç bayağı böyle bir şeydi değil mi? Bayağı bir yani biraz gergindi değil mi?
Bayağı bir stresliydi. Acaba olacak mı, olmayacak mı?
Evet. Olacak mı?
Bu süre zarfında başka okullarla konuşuyorsunuz. Tek bir okula beklemiyorsunuz tabii ki. Ben aynı zamanda 3-4 okulla konuşuyordum. Aynı zamanda B planımızı konuşuyorduk.
Evet.
B planımız İtalya gibi hani bazı Avrupa ülkeleriydi. Burada ne yapabiliriz? Çünkü Avrupa genellikle yılın sonuna doğru belli oluyor.
Belli oluyor.
Amerika daha öncesinde Şubat, Mart gibi belli oluyor. Aynı zamanda da Türkiye'ye de C şıkkı <laughs> olarak hazırlanıyorduk. Ama çok yoğun bir sene geçti.
YKS. Tabii tabii.
Ama çok da keyifliydi. <laughs>
Ama şu an mesela mutlusun değil mi? Yani orada olmaktan çok mutlusun.
Şu an çok mutluyum. Gerçekten alıştım. İlk sene birazcık yoğun ve zor geçti. Çünkü ben hiç uzun süreli ailemden, ülkemden uzak kalmamıştım ama şu anda orada bir arkadaşlarım var. Alışıyorsunuz. Gerçekten çok keyifli bir süreç oluyor.
Geç. Ya burada bizim mesela bir sürü yurt dışında okuyan öğrencimiz var, tamam mı? Hani biz seninle ilk konuştuğumuz zaman hani sen demiştin yani gittim oraya ama geleceğim yani sürekli geleceğim geleceğim.
Evet. Evet.
Bunu aşıyorsun değil mi?
Bunu aşıyorsunuz. Ben ilk gittiğim sene döndüğümde Aralık'ta ziyarete geldim ilk dönemimde. Dedim ki ben kesin Türkiye'ye dönerim. Orada yemekler çok kötü, Türkiye gibi su var mı?
Ondan ama bu sene artık oraya çok alıştım. Şartları iyi, arkadaş çevrem orada gelişmeye başladı. Artık hani burada yaşamadığım için burada çok az arkadaşım kaldı <laughs> aslında baktığınızda. O yüzden orada kalmayı düşünüyorum. Bakalım.
Yani çok sevindim ya. Gerçekten çok sevindim. Peki hazırlık aşamasında nasıldı?
Oraya giderken mi?
Yok mesela o sınavlara hazır. Mesela SAT sınavına hazırlık. Ne söylersin? Mesela SAT artık bu arada çok da büyük bir öneme sahip değil. Artık genellikle AP'ye yöneldi bütün şeyler. Hatta SAT'nin subject tarafı iyice böyle şey oldu.
Hı hı.
Hani artık genel şeyine döndü.
Aha.
Artık AP alman daha önemli genel dünya çerçevesinde. Ama yani SAT'den de sen gayet hani iyi bir şey yapmışsın açıkçası. Hani ona çalışırken ne yaptın?
Evet. SAT'de beni daha çok zorlayan aslında İngilizcesi olmuştu. SAT'nin İngilizcesi çünkü daha böyle benim İngilizcem o kadar aşırı iyi bir İngilizce değildi. Ve orada daha kitaplardan baz alınarak sorular vardı. Tarihsel Amerika'nın tarihini biraz bilmeniz gerekiyordu.
Evet.
Yani oranın aslında bizim Türkiye'de Türkçe sınavına, edebiyat sınavına girmemiz gibi bir şey orada SAT'ye girmek. O yüzden orada zorlanmıştım. Çok kitap okumaya çalışıyordum ama o da çok kolay olmuyordu açıkçası bütün bu A, B, C şıklarıyla beraber. Matematik kısmında daha çok anlama yönünden gene sıkıntısı vardı. Siz de hatırlıyorsanız uzun soruları nasıl başlayacağımı bilmiyordum.
Evet.
Hani nereden neyi çıkaracağımı. Yoksa hani soruda bir zorluğu yoktu. Türkiye sınavıyla SAT'nin matematiğini karşılaştırırsanız karşılaştıramazsınız.
Evet.
SAT çok daha kolay o yönden. Sadece İngilizcesi birazcık zorluyor benim gibi öğrencileri.
Bir de işlem kalabalığı var ya.
Evet.
Bizim Türkiye sistemi de oraya dönmeye başladı. Yeni nesil problemler var mesela artık, biliyor musun?
Evet, bizde de birazcık vardı benim dönemimde de.
Mesela son 2-3 senedir özellikle iyice yeni nesil problemlere dönmeye başladı.
Hı hı.
Böyle aslında zor değil ama anlaması çok uzun sürüyor aslında.
Uzun. Edebiyat sorularına döndürüyorlar.
İyice aynen iyice böyle şeye dönmeye başladılar. Hani yeni nesil sistemleri karıştıralım moduna dönmeye başladılar.
Hı hı.
AYT'de de bu arada yani ikinci bölüm artık sınav AYT ismi.
Hı hı.
İkinci bölüm sınavında da artık iyice böyle AP sınavına kaymaya başlıyorlar. Yavaş yavaş ama tabii ki affedersen daha saçma modeli yani.
Yani.
Hani AP gibi değil.
Evet.
SAT gerçekten çok iyi sınav sistemleriydi bunlar.
Hı hı.
Fakat bizim Türkiye sistemi maalesef biraz daha kötü diyelim şimdi. Hani kamera <laughs> karşısında en azından kötü diyelim yani.
Evet.
Hani şey demeyelim çok da. Peki oradaki girdin, sınavlara girdin, sınavlardan puan aldın.
Evet.
Zaten iyi şey aldın.
Hı hı.
Oranın sistemi, üniversite sistemi ne söylersin bununla
Neyden bahsedebilirim diye düşünüyorum. Yani çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Aynı şekilde derslere gidiyorsunuz, sınavlarınıza giriyorsunuz. Buradaki şeyi bilmiyorum ama orada hocadan hocaya göre değişiyor. Bazı derslerde ödevlerin çok önemli olduğunu gördüm. Hani gidip sınıf içinde nasıl yaptığın, öğrenmene daha çok bakıyorlar. Bazı hocalar %90'ı dersin sınav üzerine notunu veriyor. Yani hocalar arasında çok değişiklik var. Ama genel olarak ben şeyi daha çok gördüm. Orada öğrenmenize önem veriyorlar. Hani her şekilde size yardımcı oluyorlar. Office hours dedikleri haftada 3-4 gün 2 saatlik zamanlar açıyorlar. Öğrenciler gelsin, ekstra soru sorsun, eksikleri varsa kapansın. Ben sporcu olarak çok ders kaçıran biriyim ve bu konuda çok yardımcı oluyorlar. Hiçbir şekilde zorluk çıkarmıyorlar. Senin öğrenmen için elinden geleni yapıyorlar. Her zaman bir iki hoca vardır sıkıntı çıkaran ama çok ben rastlamadım.
Tabii.
Genel olarak senin için en iyisini istiyorlar.
Aa, çok sevindim ya. Ya bizim mesela Boğaziçi'nde de öyleydi. Hani istediğin hocanın kapısını çal. Yani hiç gel otur hadi, hatta şeyde falan diyorlar. Hani gel çay kahve içelim, oturalım, konuşalım falan böyle.
<laughs>
Sen yeter ki soru sor moduna takılan çok öğretmenimiz var ama bizim Türkiye'de hani şey bir arkadaşım söylemişti.
Evet.
Hocaya kapısını çalıyor, giriyor içeriye. Hocam bir sorun var diyor. Sen ne hadsiz diye bakıyor böyle. Hocayı kovuyor falan böyle öğrenci.
<laughs> Yok.
Yani öyle çok örnek var Türkiye'de açıkçası.
Onu çok ben görmedim açıkçası.
Anladım. Çok sevindim. Peki tenis nasıl gidiyor?
Tenis çok yoğun gidiyor.
Hı hı.
Orada
Çünkü hani şunu ekleyelim. Sporcu bursu olarak tenisçi olarak gittin sen oraya.
evet, tenisçi olarak gittim.
Tenis oyuncusu olarak gittin.
Evet.
Bu çok iyi bir şey. Yani hem spor yapıp hem de aynı zamanda hani o yurt dışı okullarının şeylerini söylemek istiyorum. Hem spor yapıp hem de bilgi olarak da iyi durumda olman lazım.
Evet.
Yani seni seçmeleri için belirli şartlar var demiştik ya.
Belirli şartlar var. Şimdi ben tekrardan kısaca bir bahsedeyim. Ben videomu attım koça. Ondan sonra bir seninle konuşmaya başlıyorlar. Ben uzak olduğum için biz FaceTime üzerinden, Skype üzerinden, benim dönemimde Skype vardı.
Evet. Skype.
<laughs> Konuşmaya başladık. Orada senin nasıl konuştuğuna bakıyorlar, karakterini birazcık analiz etmeye çalışıyorlar. Sen onlara bir CV şeklinde not ortalamanı gönderiyorsun, transkriptini gönderiyorsun. SAT, işte ekstra sınavlarını gönderiyorsun. Ondan sonra sana bakıyorlar. Mesela arkadaşlarım bana bahsettiğinde ben ve bir kız arasında kalmışlar. Kız da İsveçli miymiş, biriymiş. Çok diva karakterliymiş. Hani ben daha böyle takıma adapte olabilecek bir kişiymişim. O yüzden beni seçmişler.
Hı. Seni seçmişler. İşte mesela.
Karakter çok önemli. Takıma ne katabileceğiniz. Her koçun aradığı şeyler oluyor.
Ben de bu takımda yani mutluyum.
İşte yok bak, bu çok büyük bir örnek açıkçası.
<chuckles>
Yani ben hani kendi öğrencilerime de söylüyorum.
Evet.
Yani bizim Türkiye sisteminde sınava çalış, puanını al, üniversiteye giriyorsun.
Yok, orada öyle değil.
Ama aslında böyle değil. Yani sosyallik ya çok çok önemli değil mi? Yani bunu görebiliyoruz.
Evet.
Düşünsene ya, adam mesela çok iyi bir üniversite. Yani Connecticut çok iyi bir üniversite. Keza ben Ray Allen'dan dolayı biliyorum.
<chuckles>
Basketçi yani Ray Allen'dan dolayı biliyorum. Yani çok iyi bir üniversite olduğunu da araştırmıştım zaten. Hani çok iyi bir üniversite ve Selen'i kabul etmesinin temel nedeni Selen'in sosyal ve takıma adapte olmasından dolayı. Tabii bilgisi zaten var.
Evet.
Oraya başvuran insanların herhalde hepsinin not ortalaması iyidir.
Evet.
SAT'den iyi almıştır. Ama oradaki seçim, ben dedim ya, diğer insanı seçmemelerinin nedeni, seni seçmelerinin nedeni takıma adapte olabilmek.
Hı hı. Evet. Aynen.
Hani sadece şey başarısı değil yani, bilgi başarısı değil, değil mi?
Yok, değil.
Sosyal başarı da önemli değil mi aynı zamanda?
Yok, Amerika'da genel olarak da bu var ama hani bir en hani sporcu olmasanız bile sen okula başvururken birçok sosyal aktivite vermen gerekiyor. Spor yaparsan bu çok önemli. Piyano çalıyorsan, bir müzik aleti çalıyorsan bu çok önemli. Sosyal olarak atıyorum bir yardım kuruluşunda yardımcı oluyorsan bu çok önemli. Bunlara çok göz ardı. Yani senin puanın başkasından daha düşük olsun ama bunları yapıyor ol. Seni tercih ediyorlar. Bu yönden sosyal zekaya çok bakıyorlar.
Yıldızlı, yıldızlı bilgi direkt olarak yani kesinlikle.
Evet. <chuckles>
Gerçekten bunu böyle söyleyince öğrencilerim beni yanlış anlıyorlar. Ne yani? Hani çok da not ortalaması önemli değil mi? Hayır, önemli ama sosyallik mesela şey vardı, yardım kuruluşlarında çalışmak, gönüllü olmak mesela.
Önemli ama bunlar da çok önemli. Çok önemli.
Hani ben direkt olarak diyor yani yurt dışındaki şeyleri az çok biliyorum açıkçası takip ettiğim için, sen ve başka öğrencilerim için.
Hı hı. Evet.
Hani çok önemli yani. Bunu söyleyince o zaman diyorlar ki çok ders çalışmayalım.
Hı hı.
Hayır, ders çalışın tabii ki. Not ortalamanız yüksek olsun. SAT'den, işte AP'den ya da IB sisteminden çıkıyorsanız notunuz yüksek olsun.
Hı hı.
Ama aynı zamanda da ne yapmayı unutmayın? Sosyal aktivite yapmayı unutmayın.
Sosyal aktivite. Evet, yani en önemli şey aslında bence not ortalaması ama yakın not ortalamalarında arada kalıyorlarsa sosyal faaliyetlere bakıyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Vallahi çok gerçekten de hani bak bu bilgilerin aktarılması lazım. Anlatabiliyor muyum?
Bence de.
Yani bu bilgilerin aktarılması lazım. Yani hatta bizim eğitim sistemimizin de değişmesi lazım bu yönde.
Evet.
Hani o kadar çünkü mesela aktivitesi yüksek, sosyal aktivite yapabilen sporcu öğrencilerimiz var ki öğrencilerimize biz yol sunuyoruz.
Hı hı.
Ya onu ya onu seçeceksin diyoruz.
Evet, benim başıma gelmişti lisedeyken. İsim vermeyeceğim şu anda okul olarak. Ben liseye kaydolduğumda başka bir okula kaydolmuştum. Daha da sonrasında gittik orada bir müdür yardımcısıyla konuştuk. Dediler ki biz seni destekleyemeyiz bu tenis temposuyla. Ya hani okula geleceksin, ağır bir tempoda okuluna götüreceksin ya da hani başka bir okulu tercih edeceksin.
Evet.
Daha sonrasında ben de lisemi değiştirdim, başka bir liseye geçtim.
Onlar beni daha çok desteklediler. Ders olsun, işte sosyal aktivite olsun ve açıkçası benim hani baktığım zaman diğer liseye gitseydim belki evet akademik olarak çok çok güçlü olabilirdim. Ama belki burada olamazdım. Hani şu anda Amerika'da burslu okuyorum.
Evet.
Yani belki çok...
Connecticut'ta <laughs> burslu okuyor.
Evet.
<laughs> Connecticut'ta burslu okuyor. <laughs> Yani ben ilk böyle şey yaptığım zaman ya, o kadar mutlu olmuştum ki inanamazsın yani.
<chuckles>
Hani havaya zıpladım böyle yani, oh dedim ya, rahatladım böyle yani.
<chuckles> Hepimiz görmeniz lazım burada. Her gün gitmeden önce acaba mail geldi mi, acaba mail geldi mi diye bakıyorduk hep beraber.
İşte yani bak Türkiye'deki sana o ikinci kabul eden okul, isim vermeyeyim şimdi çok da.
Hı hı.
O okulun yaptığı bir hamle, anlatabildim mi? Sana yaptığı bir iyilik.
Hı hı.
Aslında bütün okullar böyle olmalı aslında.
Evet.
Ama onun yaptığı bir iyilik senin hayatını nereye getirdi?
Evet, öyle.
Yani İnanılmaz değişiklik yani. İnanılmaz üst düzey bir.
Evet, yani bir de şu anda Türkiye'nin durumuyla yani gidemezdim Amerika'ya, açık açık söylemek gerekiyor.
Evet. Evet.
Bunları gidemezdim hani.
Evet.
Yani önemli şeyler.
O okulun yıllığının ne kadar olduğunu <laughs> burada büyük bir ihtimal şu an çok bilmiyorum.
<chuckles>
Biliyor musun yıllığı ne kadar okulun şu anda?
Yaklaşık 55-60 bin dolar.
Değil mi? O civar. Ama net bilgiyi öğrenip internet sitesinden yazarım ben.
Her şeyiyle beraber.
Videoya eklerim büyük bir ihtimalle.
Hı hı.
Yani 55-60 bin dolar gene bak verilir. Ama 4 sene verdiğin zaman olay çok başka bir boyuta geçiyor yani.
<chuckles> Evet, aynen öyle.
Anlatabildim mi yani? Yani bana hediyeni de şöyle göstermek isterim.
<chuckles>
Hediyesi için de çok teşekkür ediyorum. Okulun direkt olarak şeyi, sweatshirt'ı. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Geldiğin için ayrıca teşekkür ederim buraya.
<chuckles> Rica ederim.
Eklemek istediğin bir şey var mı? Söylemek istediğin.
Yani öneriyorum. Çok güzel bir olay yurt dışında okumak. Ben gitmeden önce çok daha içine kapalı bir insandım. Orada her şeyi kendin yapmayı öğreniyorsun. Ailene <chuckles> bakmıyorsun. Hiçbir tanıdığın olmuyor sana yardımcı olabilecek. Yani daha ayakları üzerinde duran biri oluyorsun. O yüzden herkese tavsiye ederim, böyle bir fırsatınız varsa gidip orada okumanızı,
Evet.
bunu yaşamanızı tavsiye ederim.
Yani lisans için olmasa bile yüksek lisans için kesinlikle ya da master, işte doktora üst düzey eğitim için kesinlikle gidilmesi lazım yani.
Yüksek lisans için de. Evet. Hı hı. Evet.
Hani zaten Türkiye'de özellikle üniversitede okuyanların biliyor musun son zamanlarda %90'ı gitmek istiyormuş artık.
Öyleymiş, evet.
Ama sen gittiğin için vallahi ben o kadar mutluyum ki.
<chuckles>
Yani oh evet kurtardık <laughs> modundayım yani. Evet bir öğrencimiz gitti modundayım yani.
Hı hı.
Zaten gelmezsin diye düşünüyorum. Yani bu saatten sonra.
Büyük ihtimalle kalmayı düşünüyorum. Göreceğiz seneye. Bu sene 3. sınıf olduğum için seneye daha belli olacak. Bakalım. <chuckles> Rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten tekrardan çok teşekkür ederim geldiğin için. Böyle bir video çektiğimiz için.
İnşallah daha da başarılı olursun.
Teşekkür ederim. <laughs> Siz de.
Kendine iyi bak o zaman, tamam mı? Arkadaşlar görüşmek üzere. Selen arkadaşımızla, Selen Takunyacı'yla bir röportajımızı izlemiş olduk. Bu anı videosunu herhangi bir şekilde takıldığınız ya da sormak istediğiniz bir şey varsa direkt bana Instagram'dan sorabilirsiniz. Instagram'ım açık zaten. Çalışın.
<laughs> Evet, çalışın.
Değil mi Selen? Bir mesaj verelim ya, bir sosyal mesaj verelim en sonunda, olur mu?
Evet, bence de.
Bir sosyal mesaj verelim. Sadece böyle şey gibi değil de yani.
Ne diyelim?
İnek gibi çalışmayın da sosyal aktivitelerinize de zaman ayırın diyelim, olur mu?
Evet. Bence de çalışın. Sosyal olarak da çalışın. Sosyal zeka çok önemli.
Evet.
Başka ne diyelim? Başka?
Mutlu olmak için elinizden geleni yapın diyelim mi?
Diyelim.
Diyelim. Tamam.
<laughs> Görüşürüz.
O zaman görüşürüz. Şey sormak istiyorum. Mesela üniversiteye girdin. Tamam mı?
Evet.
Şimdi Türk sistemiyle alakalı biliyorsun ki bazı fazlalıklar var.
Evet.
Mesela lisede okudum Türkiye'de. Üniversitede acaba ben bunu lisede niye öğrendim dediğin bir şey oldu mu hiç?
<laughs> Biyoloji.
Mesela değil mi?
Yani ben endüstri mühendisliği okuyorum ve biyolojiyi hiç kullanmadım.
Hı hı. Evet.
Ve çok yoğun bir biyoloji almıştık lisede. Onun dışında benim ana endüstride kullandığım şeyler matematik, fizik ve giriş kimyası oldu. Yani 10. sınıfta burada öğrendiğim kimyayı üniversite 1'de aldım. Rahat ettim ama sonraki aldığım 2 sene birazcık fazlaydı hani.
Değil mi? Hiç kullandın mı? Kim buradaki o son 2 sene?
Kullanmadım.
Biyolojiyi de kullanmadım.
Biyolojiyi de kullanmadım.
Ya hadi fiziği kullanırsın büyük bir ihtimalle. Matematiği de kullanırsın zaten.
Evet.
Direkt limit, türev, integrali çok üst düzey kullandın zaten.
Evet. Onları kullanıyorum ama çok ekstra burada alıp da orada kullanmadığım şeyler var.
Yani.
Oradaki arkadaşlarım bunları hiç bilmeden geldi. Ben hepsini bilerek geldim.
Tamam.
Yani organik kimyanın bir kısmına kadar burada veriyorlar. Orada organik kimya alınca millet kaçmaya <laughs> başlıyor. Gerçekten hani böyle birkaç arkadaşım var. Hani orada tabii ki daha üstüne alıyorlar buradakinden ama hani burada da ne kadar çok aslında verdiklerini burada anlatmak istedim o örneği vererek.
Bir şey sorabilir miyim? 11. 12. sınıfta gördüğün edebiyat, bir sayısalcı olarak gördüğün edebiyattan bana hatırladığın bir cümle söyler misin?
Yok. <laughs> Gerçekten hani bir sayısalcı olup bu kadar edebiyat neden aldığımızı şu an <laughs> sorguluyorum.
Çok teşekkür ederim. Bununla ilgili çok sağlam bir yorumum var açıkçası. Tamam mı? Yani bunu ileriki videolarda koymayı düşünüyorum açıkçası. Yani inanılmaz fazlalık var bizim eğitim sistemimizde.
Çok fazla fazlalık var. Ben de katılıyorum. Kesinlikle hep ben şunu savunmuyorum. Hepsini kaldırsınlar demiyorum. Edebiyat bir genel kültür de veriyor çünkü.
Hayır, matematiği ağırlaştırsınlar. Mesela matematiği daha, mesela mühendislik öğrencisine düşünsene. Biz yurt dışı AP öğrencisine 11. sınıfta üniversite 1 dersini öğretebiliyoruz.
Evet.
Advanced Calculus 1.
Hı hı.
Bunu öğretebiliyoruz biz. Anlatabildim mi?
Hı hı.
11. sınıf öğrenci bunu öğrenebiliyorsa Demek ki öğretilebilir bir şey.
Evet.
Ama hiç kullanmayacağım bir şeyi niye öğreteyim ki ben öğrencime?
Evet, orada da yani kısaca bahsedeyim arkadaşlarımla konuştuğumuzda onlar üniversitedeki sistem gibi lisede seçmeye başlıyorlar. Yaklaşık 5-6 ders alıyorlar dönem başına ve hani neye ilgileri varsa onu alıyorlar. Matematik, hani matematiğe ilgileri varsa matematik alıyorlar ve mezun olana kadar daha çok matematik alabiliyorlar.
Evet, evet.
Açıkçası önceden biraz karar vermek gerekiyor ve hani hiç karar vermesen bile üniversitede bu açığı kapatabiliyorlar. Bizim gibi hepsi 13 ders haftada almaya zorunlu değiller.
Düşün ya, değiller tabii ki yani.
5-6 ders alıyorlar sadece. Ve hani dediğim gibi ne tarafa eğilimleri varsa onun üzerine gidiyorlar.
Ya böyle olmalı zaten. Yani adama düşünsene, hukuk öğrencisi, hukuk okumak isteyen bir öğrencim var.
Hı hı.
Adama ayt matematik öğretiyorum ben şu an.
Evet.
İkinci bölüm matematik. Yani hani mühendislerin kullanacağı ya da ne bileyim bir işletme okuyanın kullanacağı limit türevi integrali hukuk okuyacak bir adama öğretiyorum.
Evet, benim çok yakın bir arkadaşım var. Fransa'da şu an hukuk okuyor kendisi. Ve o da mesela son senemizi hatırlıyorum çok zorlanıyordu matematikte ve bu onu çok da demoralize ediyordu. Bu kısmı da çok önemli bence.
E tabii ki canım. E tabii.
Demoralize oluyordu. Ben yapamıyorum şeklinde.
Ve o hayatını sorguluyor değil mi orada yani?
Ama evet, ama şu anda hani matematiğin M'sini <laughs> kullanmıyor neredeyse.
Hani yapamıyorum edemiyorum deyip. Yok canım, hani hukukçular genellikle mezun olunca para sayma makinesi yerine hesap makinesi kullanabilirler şimdi. <laughs> Orada matematik kullanılabilirler. Çünkü genellikle <laughs> böyle olur hukukçularda.
Evet.
Yani teşekkür ederim bu soru için aynı zamanda. Çok güzel bir yere değindin açıkçası. Teşekkür ederim.
Rica ederim.